Merhaba arkadaşlar. Şimdi arabaya almış olduğumuz Car Home masaj aletini <clears throat> ben size ufaktan bir tanıtayım. Bunu evde de kullanabilirsiniz. Arabada da kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir adaptör var. Ev için yapmışlar adaptörünü. 12 volt 2 amper. Şurada bir adet düğmesi var arkadaşlar. <clears throat> On off düğmesi diyor. <clears throat> Yönü bu şekilde. <clears throat> Arkasında görmüş olduğunuz gibi arabanın başlığına asılabilecek bir aparatı var. Başka kutusundan şu şekilde bir adet de çakmaklık takabileceğiniz bir aparat var arkadaşlar. Şimdi bunun kaç modu var ona bakalım. Şu şekilde kaldırdığımda yönü bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz ısı. İki mod <clears throat> ve sırtınıza ısı veriyor. Gayet de güzel tokmakları. Bu dış çeperi yıkanabiliyor arkadaşlar. Şuradan <clears throat> göstereyim. Şu şekilde açtığınızda içi bu şekilde, şu kısım yıkanabiliyor. Motoru şurada, ufak bir motoru var. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, ufak bir ürün. Bu ürün BİM'de de satılmıştı. 100 lira gibi bir fiyatı vardı. BİM'den alamamıştık. İnternette de fiyatı düşmüş. Yaklaşık 180 liralardan tekrar 100 liraya düşmüş ve ürünü aldık. Bu ürünü <clears throat> arabada zaten gösteriyor. Boyun, sırt, karın, bacak, el, ayak bilekleri gibi yerlerde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar.